Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu videonun hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız en mucize şekilde hazırlanıyor. Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı ve enerji ve dönüşüm kitabı. Yine Hey Sen Bir Mucizesin aynı şekilde mobil aplikasyonumuz da testleri şu an sürüyor. En yakın zamanda yayına geçmek üzere. Google Play Store'dan ve App Store'dan da rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Artık 7/24 birlikte olacağız. Bu videoda şundan bahsetmek istiyorum size. 6 Şubat Pazartesi akşamı 4 haftalık içsel yolculuk ve arınma kampımız başlıyor. 32. Online Mucize Resetleme Workshop'umuz var. Bizim egomuz var. Hepimizin egosu var. Ego kötü bir şey değil. Ego demek ben demek. Daha önceki aldığımız kararları bize uygulatan mekanizmadır. Geçmiş kararlarımızın sonuçlarını bize tekrar tekrar yaşatan mekanizmadır. Ve egomuz 24 saat çalışır. Biz aynı kutularda kalalım, değişmeyelim ve dönüşmeyelim diye. Bunu kötü niyetle yapmaz. Sadece sistem böyle işlediği için yapar. Çünkü egonun çalışma prensibi budur. Şimdi egomuz biz değişmeyelim, dönüşmeyelim diye çalışıyorken 24 saat. Biz de bir zahmet kendi üzerimize günlük pratik çalışmalar yapmalıyız diyorum. Bazen 10 dakika, bazen yarım saat, bazen 1 saat, bu değişir. Biz işte bu workshoplarda şöyle bir pratik deneyimleyeceğiz sizinle. Şöyle bir alışkanlık deneyimleyeceğiz. 6 Şubat Pazartesi akşamı başlayacağız. 4 hafta boyunca her pazartesi birlikte olacağız. Günlük ödevlerimiz olacak. Günlük şükürler olacak, meditasyonlar olacak ama günde ortalama yarım saatinizi ayırarak muhteşem dönüşümler yaşayacağız. Diyeceğiz ki egomuzun direncini geçmek için ne yapalım? Beyin dalgalarımızı yavaşlatalım. Bilinçaltımızı temizleyelim. Frekans yükseltme çalışmaları yapalım. Şükürler yapalım ya. Şu an elimizde olan o kadar çok şey var ki sağlığımız var, ailemiz var, yiyebilmemiz, içebilmemiz, görebilmemiz, o kadar çok imkanlarımız var ki ama biz bunları unuttuk. Habire o yok, bu yok, şu yok, hadi bu da olsun, şu da olsun, bu da olsun. Ben hep şöyle bakarım, evet yaşamımızda bir sürü yeni yaratımlarımız olsun ama önce şu anın şüküründe ve teşekküründe olabilelim, ondan sonra olsun. Çünkü ben şu anın şüküründe ve teşekküründe değilsem o zaman yeni yaratımlar hayatıma girse de zaten ben onların da değerini bilemeyeceğim. İşte canlar burayı yakalayalım. Bu çok önemli. Bugüne kadar hayatımızda birçok şeyi gerçekleştirdik zaten. Hayatımıza birçok şeyi kattık ama egodan işlediğimizde, zihinden işlediğimizde bunlar bize yetmedi. Şimdi işte bunun farkına varıp, yani elimizdekilerin değerini bilip, şükürlerimizi, şükran ve teşekkür duygularımızı aktif edip daha ötesine geçme zamanı geldi. İşte biz de bunu ana motto olarak 4 haftalık 32. Online Mucize Resetleme Workshop'umuza koyacağız ve muhteşem çalışmalar yapacağız. Numerolojik analizler olacak, bazen anka enerjileri yapacağız, bilinçaltı temizlikleri yapacağız, beyin dalgamızı yavaşlatma çalışmaları, çakra aktivasyonları, vizyonlamalar, hayal kurmalar, alanımızı temizlemeler, bilinçaltımızı ve alanımızı genişletme çalışmaları yapacağız. Böyle böyle işte o 4 haftayla beraber muhteşem bir değişim, dönüşüm Yolculuğuna çıkmış olacağız ve birbirimize katkı olacağız. 2017'den beri bu workshopları yapıyorum. Bugüne kadar on binlerce katılımcım oldu. 4 hafta çalıştığımızda muhteşem bir dönüşüm geliyor. Hadi gelin beraber sizinle deneyimleyebilmemiz için neler mümkün?